Evet, duygulanmamak mümkün değil sevgili izleyiciler.
Bakın onun için Latif bak tek bir şey söylüyorum, aramızda yok.
Ahmet Kaya artık yok.
Ve ben burada tek o gece odaklanmak değil. Daha evvel Doğan Medya'da çıktığı için, Hürriyet Gazetesi'nde çıktığı için bu manşetler gösterilemiyordu. Bak benim karım Doğan Medya'da çalışıyor. Fakat ben o manşetleri, o yapılanları saklarsam haysiyetsizliktir. Ben bunu gittim CNN Türk'te, senin bağlandığın programda Doğan Medya'nın göbeğinde o manşetleri söyledim. O manşetlerin, o derin medya operasyonlarının, o derin yapılanma emriyle yapılanların en sonu bir defalar tabii ki.
Gösterdim mi Hürriyet Gazetesi'ni de orada?
O herkes gördü. Hatta buraya geldim, abi nasıl yaptın dediler.
Evet.
Çıktım. Çıkar çıkmaz CNN Türk'tekilerin hepsi bembeyaz abi. Dedim ki gösterilecek. O zaman hadi ne yaparsanız yapın. Ne yaparsanız yapın. Bir şey yok. Müge Anlı da benim grubumda çalışıyor. Sabah grubunda çalışıyor. ATV grubunda. Ben tanımam. Ben tanımam.
Şimdi bir başlığı.
Burada ne varsa ortaya konacak. Burada bu sistematik linçle o gece olanla ben öbürünle bir tutmuyorum. O gece olan olmuştur. O gece olanlar sıcakkanlı o andır. Bence herkesin bir özür dilemesi gerekir. Ama ondan sonra o 14 Şubat ayıp ettin gözüm manşeti. Ertuğrul Özkök benim zorumla özür dilemek zorunda kaldı.
O zaman kardeşim o geceyi değil, sonrasını yargılayacaksın o zaman.
Samimiyetten falan olduğuna inanmıyorum. Ondan sonraki süreç. Zaten ben her zaman yaptım.
Sonrasını da defalarca burada yargıladık zaten.
Ben Latif bir saniye bekle. Bir kere bile aslında bu herkes için magazinel kısmında. Sanatçı manatçı bilme onlar değil. 16, 14 Şubat'tır. Ayıp ettin gözüm. Burada milyon kere gösterdim, keşke bir daha yanımda getirseydim. Ondan sonra 20 Temmuz bakın bitmiyor. O an olsa Hürriyet gazetesi o derin yapılanmanın emriyle o manşeti atmış Ertuğrul Özkök, o yalan Kürdistan haritası, yalan APO, bunlar olmuş, yetmiyor 20 Temmuz. Bir daha adam zaten ondan diyor. Ne diyor? Bu senaryolar bitsin artık diyor. Bu senaryolar bitsin.
Kardeşim
Ya bir kere yaptın, bir kere yaptın. Adama zaten hapis cezası olmuş. Gel abi koydular bunu.
kendimizi
Bir daha gitmiş. Bir dakika Latif. Latifçi beni bir kesme Allah aşkına.
ya bunları defalarca söyledin kardeşim ya.
Kardeşim hayır. Bana hala mesajlar geliyor. Ona hala mesajlar geliyor. Yeter.
Ne mesajları geliyor? Okuyun mesajları o zaman kardeşim.
Hala, hala, hala.
Tehdit mi ediliyorsunuz?
Hayır. Ya kim beni tehdit edebilir?
O zaman ne mesajı geliyor?
Hayır. Kardeşim bu faşizm, bu faşizm milletin içine girmiş. Ama şunu yaptı ama bunu yaptı. Kardeşim bir insanla ilgili yalan, uydurma, derin yapılanma manşeti, kara propaganda varsa adamı olmadık yerde 93'te Berlin'e gitmemişken konser yapılıyor gösteriliyorsa adamın arkasında APO posteri yok, APO diyor. Dağdaki adama para lazım diye demeç attırıyor. Dağdaki adama para lazım. Dediği bir şey yok. Demiş ki sözde 20-25 bin mark lazım Gerekirse orkestramla gelsem. O 20-25 bin mark dağdaki adama gitsin. Ben buraya kendim geldim. Yalan. Sonra vay şerefsiz. Ne demiş? Arabamı şerefsizlerin memleketine bıraktım. Yalan. Kim uydurdu bunu? Bir daha. Bitmiyor. 2 Eylül. 2 Eylül 99. Şerefsiz iş başında. Bitmiyor. Bir daha. Bunun ana haberler versiyonu var. Ya bir de biz sadece gazete manşetleri. Ana haberler bir daha. Uğur Dündar, Muğur Dündar orada o zaman onu programlar biliyorsun. Kaç tane.
Kardeşim biz ne dedik
Bir daha, bir daha. Bahsettiğimiz bu. Hala bunlara bir saniye.
kendimize.
Hala bunlara efendim bunlar normaldir diyen varsa insan değildir. İnsan değildir. İstersen ne ol bak faşist bile olsan, bak ben söylüyorum en aşırı milliyetçi bile olsan, vicdanlıysan, faşist vicdan olamaz da yani en aşırı Ahmet Kaya'dan nefret eden bir insansın.
Şimdi Rasim Ozan tamam.
Ama yine olmaz.
Tamam kardeşim bu kadar dolusun anladık da bir dakika bir dur ya, bir nefes al ya.
Ya baba her seferinde bak sen mesajlar geliyor.
Ya bir nefes al kardeşim ya.
Atatürk, Atatürkçüyüz bilmem ne.
Ya ne gelecek mesajlar? Şimdi Serdar söylemek istediklerin tabii sen böyle <laughs> bu tür şeylere alışkın değilsin, bu tür programlara.
Bıktım ya, bıktım ya.
Yo yo.
Bazen bizim programımızda tansiyon yükselir. Rasim'in de hassas olduğu bazı konular var. Tabii ben ona defalarca şunu söyledim.
Her insan haklı.
Programda da söyledim. Kardeşim nasıl ki sen o gecenin günah keçisiysen, günah keçisi ilan edildiysen 28 Şubat sürecinin Türkiye'deki darbe girişimlerinin günah keçileri de askerler ilan edildi. Paşa paşa yatıyorlar tek başlarına. Nerede kardeşim bu 28 Şubat'ın medya ayağı? Nerede yargı ayağı? Nerede iş adamı ayağı?
Onu hakim Tayyar Köksal'a sorarsın.
Tamam mı? Ha kimse, ben onu söylüyorum. Öyle bağırdığın zaman, seni gibi böyle çok yüksek sesle konuştuğun zaman anlamıyorlar. Biraz da sakin sakin ifade edeceksin.
Anlıyorlar, anlıyorlar.
Tamam mı?
Öyle olmasa birileri bağlanmıyor diye.
Bas bas bangır bangır bağırdım ben. Bangır bangır bağırmadan aklı selimle söyledim. 28 Şubat sürecinin medya ayağı nerede? Yargı ayağı nerede? Siyaset ayağı nerede? İş adamı, iş dünyası ayağı nerede?
Hep
Yalnız o kadar basit değil olay. Şimdi ben izledikçe
işte kapatıyorlar üstümü.
Evet.
izledikçe gerçekten basit değil.
Görüyorsun değil mi meseleyi?
Mesela Hande Ataizi bağlandı diyor Rasim. Gülten Kaya kimdi demiş.
Öyle dedi.
Şimdi bak ama Rasim, senin yaşadığın acıyı başka dünya ve başka mahallelerde, sokaklarda yürüyenlerin anlamasını bekleyemezsin.
Ahmet Kaya'nın öldüğünden haberi yoktu be.
Ben öyle bir hatayı yaptıktan sonra kerelerce araştırmasam belki ben de bugün karşında olmazdım.
Evet.
Araştırdım, idrak ettim, tüh dedim. Ama tüh desek ne olur, geçti, rahmetli oldu. Yani ben nasıl babamı geri getiremiyorsam Ahmet Kaya'yı da Gülten abla geri getiremiyor.
Evet.
Allah'tan onun eserleri vardı, onunla yaşıyor. Yarın benim eserlerimle belki çoluk çocuğun başka bir kesim eğer diyorsanız o kesimin dinleyeceği gibi.
Ama kavga etmemiz artık yersiz.
Ben onu söylüyorum ya.
Ne olur.
Evet.
Yani bir şey bulalım. Rasim sen bu işin baş pilotu oldun. Bir şey bulalım.
Estağfurullah. Bak bir şey bulmamız gerekmiyor.
Kardeşim şunu bulalım.
Tek tek bir şey söyle.
Baksana ben sana bir dakika, ben sana bir şey söyleyeceğim ben sana.
Bir cevap vereyim Latif de sana.
Bak kardeşim, eğer demokratikleşme süreci diye bir süreç başlattıysak, tamam mı? Kürt kardeşlerimizle yeniden kucaklaştıysak, aslında her zaman kucaklaşıyoruz da bu sefer onların insani haklarını, demokratik haklarını verelim diyerek kucaklaştıysak, tamam mı? Herkes birbiriyle kucaklaşacak.
Sen veremezsin. O doğal haktır.
Bak kardeşim, kim verecek?
Herkesin doğal hakkıdır. Bak hala konuşurken ikiniz de hayır.
Kim verecek? Sen veremezsin diye bir şey yok. Devlet verecek o hakları.
Devlet özür dileyecek. Bak.
Nasıl özür dileyecek?
Devlet dindarlardan özür dileyecek. Devlet kutsal varlık değildir. Devlet devlet. Devlet dediğim biz kurduğumuz bir şey. Birileri de şimdi devleti ele geçirelim diye bilmem birileri birbirine girdiler.
Kardeşim sen,
Bak. Şunu söylüyorum.
devlet kimseden özür dilemez kardeşim.
Devlet özür diler. Ya bak sen de Serdar da hepiniz bu Kemalist ideolojiden etkilenmişsiniz.
Özür dileyecek bir şey yok kardeşim. Bak sen de var ya, bak bazı şeyleri de abartıyorsun kardeşim ya. Hayır kardeşim, ben kimseden, sen de bazı ideolojilerden çok fazla etkilenmişsin.
Kemalist ideoloji. Bak beni müsaade et. Beni hayır.
Tamam mı?
Ben insan haklı. Ya Latif! Yeter, Ahmet Kaya'nın linçini istersen meşrulaştıracaksın. Bir bana bırak.
Kardeşim Ahmet Kaya'nın işini niye meşrulaştırayım ben?
Sen
Ben meşrulaştırmıyorum.
Kürtlere hakkını ben verdim, biz verdik diyemezsin.
Ben verdim demiyorum.
Sen vermedin.
Sen lafı bir tarafından anlıyorsun.
Öyle bir şey yok.
Evet.
Herkes eşit yurttaş. Bu ülkede herkes eşit yurttaş.
Kardeşim biz verdik değil. Sen kısa pantolonla dolaşırken ben Güneydoğu'da Kürtlerin arasında dolaşıp onların acılarına ortak oluyordum.
Herkes yurttaş. Herkes eşit. Ya Latif, Serdar varken Allah aşkına ya. Allah aşkına ya.
Bırak sesini yükseltme kardeşim bana.
Allah aşkına ya.
Bana sesini yükseltme bir daha.
Şu programda
Kardeşim sen istediğini söyleyeceksin, ekrana bağıracaksın. Ben birazcık sesimi yükselttim mi böyle yapacaksın.
kardeşim, bu programda yüzleşelim derken faşizm propagandasına döndürmeyin ya.
Kardeşim kim faşizm propagandası yapıyor? Strasbourg'da gördüm ben Hitler'in yaktığı Yahudilerin kazanını.
Kardeşim hadi. İşte onları örnek alalım.
Sen her şeyi istiyorsun ki ben kendim yönlendireyim.
Onları örnek alalım.
Her şeyi ben kendim yapayım diyorsun.
Hayır Latif, onları örnek alalım. Bunları bak hala biz mesela hala çıkıyor birileri.
Tamam kardeşim. Serdar Ortaç'a son sözü vermek istiyorum.
Tamam başörtülüler de insan, biz bir şey demiyoruz. Tamam Kürtlere de hakkını verelim. E tamam işte Ermeniler.
Kardeşim ben kimim de Kürtlere hakkını vereceğim.
Kardeşim bu ülkede senin için söylemiyorum.
Benim kastettiğim demokratikleşme sürecinde çıkarılan yasalarla o insanların bugüne kadar hak ettikleri doğal hakları olan ama alamadıkları faşizan baskılarla verilmeyen haklarını verelim diyorum ben.
Senin için söylemiyorum. Ne? Heh, tamam. Şimdi düzelttim. Düzelttim, bravo. Helal olsun, tamam işte güzel.
Yoksa ben kimim de ben onlara hakkını vereceğim.
Şimdi ben başta programa beni çağırdığınız zaman dedim ki bak özür dilemek erdemliktir.
Bu
Bu işin bir orta yolu olmalı. Yani illa sanatçılar bunu çözemez.
Bak orta
Sizin gibi bu işi bilenler.
bir Serdar'ı bir dinleyelim de birazdan, çünkü Serdar'ın sahnesi var.
Yani bu tabii can sıkıntısıyla şarkı söylemek istemiyor insan ama mecburum gitmeye. Ben diyorum ki Bu işin bir orta yolu olmalı ama içinizdeki kini atmalısınız. Ben kinimi attım neye varsa.
Bizim sana kinimiz olsa buraya davet eder miyiz abi?
Hayır hayır, birbirinize ya da ideolojilere de atmalısınız.
Herkes atmalı o kini. Ben de onu söylüyorum kardeşim. Yani herkes atmalı o kini Serdar.
O zaman niçin atamıyoruz?
Ha.
Yani bize bunu...
Yani atılmalı. Ben anlayamıyorum kardeşim. Niye atılmıyor yani?
Bitti ya, kimsenin kini mini yok.
O zaman gelin burada.
Gülten Kaya'nın konuştuğu yok. Paris'e gitmiş.
Gülten Kaya'yı kastetmiyorum kardeşim.
Kimsenin bir kini yok ya.
Gülten Kaya
O zaman gelin burada.
Kimsenin bir kini yok ya.
takdir edilecek bir duruş sergiliyor.
O zaman bugünden
Tabii ya.
Tamam mı?
sonra Rasim, Ahmet Kaya'nın şarkılarıyla onu anmaya ve sevenleriyle devam edelim.
Öyle analım abiciğim. Öyle analım. Öyle analım.
Ve bitirelim bu artık. Çünkü yani kitaplarda okudum diyorum size. Kürdü, Lazı, Çerkezi, Türk'ü bu İstiklal Savaşı'nda birlikte olmuş. Biz öyle öğrenmişiz, gerçeği şimdi öğreniyoruz. Artık bunu kabul edelim. Biz demek ki bir şiir aklıma geliyor. Bu dünyada yaşayan her insan kardeşimdir. Benim kader ortağım, benim kader eşimdir. Derisi siyah olmuş, beyaz olmuş ne çıkar? Değil mi ki benim gibi pespembe bir kalbi var. Ben bir eşeklik ettim, o bir eşeklik etti. Gelin şimdi ata binelim. Yani beraber yaşamaya çalışalım.
Önümüze bir fırsat çıkmış.
Çok da güzel.
Yani bugünkü iktidarın yol açmasıyla, bugünkü meclisin yol açmasıyla, bütün milletvekilleriyle, iktidarıyla, muhalefetiyle önümüze bir yol açılmış, bir barış yolu açılmış. 50 yıldır, 60 yıldır bu insanları birbirine düşman edenleri deşifre etmişiz. Onları dışlamışız.
O kabul etmeyenler de kendi hatalarını biz bugün nasıl Rasim'le Latif'in programında Serdar Ortaç'ı çıkarıp konuşturuyorsak, 20 sene sonra başka Mahmut'la Ahmet'in programında başka bir sanatçı konuşurken diyecekler ki tüh be, keşke onu yapmasaydık. Çünkü herkesin bir keşkeleri olacak. Ama artık keşkeleri kabul etsek.
Evet.
Vicdan ortak paydasında buluşalım.
Yani şimdi ben nelerini gördüm.
Bir daha böyle bir şey olmaması lazım.
Ben yakaladıkları PKK'lıların kulaklarını, burunlarını kesen özel harekatçıları gördüm.
Evet. Yaşadım bunları değil mi?
Tamam mı? Yaşadım bunları.
İşte niye onları hatırlayacağız?
Onları gördüm. Ama ha bunu çıktım canlı yayında da söyledim. Anlatabiliyor muyum? Yani ben şunu diyorum, Serdar'ın söylediği gibi artık bu öfke bitsin kardeşim ya. Yani bu kin, bu öfke bitsin karşılıklı herkes için, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla, Çerkeziyle, onu söylüyorum. Yani artık ortak yolumuzda birlikte yürümeye, omuz omuza yürümeye alışalım.
O günün bütün detaylarını Rasim gereğinden fazla diyemem çünkü ona göre gerektiği kadar ifşa etti.
Siz moderatör olarak onu bazı yerlerde çeliştiniz, bazı yerlerde hemfikir oldunuz. Ama az önce sizin birbirinizden dahi ortak nokta bulamadığınızı gördüm. Yapmayalım işte.
Olur, farklılık fikirler olur. Ne
Şimdi
Yapmayalım.
olacak yani, her zaman aynı şey düşüneceğiz diye bir şey var mı?
bizim şöyle bak, hayır şöyle bir şey var. Şimdi tabii ki Rasim'le benim düşüncelerim arasında fark var ama biz demokraside ve insan haklarında birleşmişiz.
Heh. Yok, İnsan hakları, demokrasi, vicdan, gerisi detay.
Gerisi ayrıntı, detay.
Ben de birleştiğim için buraya şarkıcı başıma bıraktım lüksü, onu bunu, geldim işte anlatıyorum.
Evet. Ha. O zaman
Şimdi çıkacağım
ben senden şunu istiyorum.
bir de şarkı söyleyeceğim bu moralle.
Senin zamanın da sınırlı. Hepimiz kardeşiz türküsünü biliyorsun değil mi? Ondan bir bukle söyle kardeşim. Bu öfke ne diye kapatalım, seni de yolcu edelim.
Latif abi sana...
Bence onu söyleme.
Rasim bir şey söyle.
O gece söylenmiş bir şarkı.
Hayır bir şey
Öyle
Ben size
söyleyeceğim.
mi? O gece şey mi?
akşam söylenmiş bir şarkı. Savaş Ay söylettiriyor.
Anladım.
Sence bu kadar ekran karşısındakilere bu kadar detayı anlatmışken şarkı söylemek sence riyakarlık olmayacak mı?
Peki.
Ben zaten gideceğim şimdi, insan eğlendireceğim bir de.
Yo ben şarkı derken ben özellikle Ahmet Kaya'dan istemedim bak senden şarkı.
Bilmiyorum ki şarkıyı.
Anladım. Ben istemedim de istemeyeceğim de. Ama Hepimiz Kardeşiz şarkısı o gece Ahmet Kaya'yı linç etmeye çalışanlar bilerek ya da bilmeyerek diyeyim tarafından söylenmişse ben o şarkıyı bir daha dinlemem.
Ya Latif abi, hepsi pişman, Allah aşkına unutalım, herkes pişman.
Anlatabildim mi? Ha, herkes pişman dediğin gibi herkesin tek tek özür dilemesini beklemeye de gerek yok kardeşim.
Ben söylüyorum işte.
Bundan sonra evet, bundan sonra böyle bir terbiyesizlik yapmaya kalkışan olursa karşısında bu ülkenin sanatçılarını, gazetecilerini, televizyoncularını, herkesi bulsun. Doğru mu?
Ben çıkmazsam söz verdiğim en az 1000 kişi var. Şu şarkı işini bitireyim, halledeyim.
Peki. Bitirelim.
Gece de huzurla uyuyayım.
Tamam. Peki ben Serdar Ortaç'a teşekkür ediyorum sevgili izleyiciler. Serdar Ortaç'ı uğurlayacağız. Programı var ama biz Dinamit'e devam edeceğiz Rasim Ozan'la birlikte.
Sağ ol, var ol.
Paris'teki görüntüler için çok talep var. Ahmet Kaya'nın ve Yılmaz Güney'in, biraz önce Yılmaz Güney'in görüntüleri gelmemişti ekrana. Ahmet Kaya'nın ve Yılmaz Güney'in mezarlarını ziyaretimden görüntüleri şimdi yayınlıyoruz. Bu görüntülerin ardından Rasim Ozan'la stüdyoda olacağız. Hem Ahmet Kaya hem Kamer Genç'in Sayın Emine Erdoğan'a yaptığı saygısızlığı konuşacağız.
Rezaleti. İşte o da ayrı bir rezalet. O da ayrı bir linç. Ayrı bir şey. Tövbe.
Onu da konuşacağız. Ama şimdi sizi Paris'teki görüntülerle baş başa bırakıp Serdar Ortaç'a teşekkür ediyoruz. Mezarından sonra Yılmaz Güney'in mezarını da